Herkese merhabalar, gelin net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz. Saklı bahçe çiçeği, 89 lira. Berlin markasına ait, ikili düdüklü tencere seti, 3,5 litre ve 7 litre kapasiteli, toplam 469 lira. Polo Smart ışıklı hoparlör, 249 lira. Luminarc dikdörtgen fırın kabı, 89 lira. Dikey şarjlı kablosuz süpürge, 2 yıl garantili, 5999 lira fiyatı. Döner başlıklı diş fırçası, 139 lira. Saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 239 lira. Cam krep tavası, 26 santim boyutunda, 219 lira fiyatı. Şefız çelik satır, 24 santim boyutunda, 116 lira fiyatı. Braun Blender seti, 2 yıl garantili, 1149 lira fiyatı. House Smart akıllı bluetoothlu baskül, yağ ve su düzeyini ölçeme gibi birçok özelliği bulunmakta, 189 lira. Taşıma sepeti, 42 litre kapasiteli, 99 lira. 6 parça çerezlik, toplam 48 lira. Baskılı sepet, 30 lira. 7 bölmeli kahvaltılık, 80 lira. Pratik takı anahtar askılı, 10 lira. Kili sunum tepsisi, 120 lira fiyatı. 21'li baharat takımı, toplam 299 lira. Üçlü tava sahan seti, 16, 18 ve 24 santim boyutunda, toplam 390 lira. 12'li saklama kabı seti, toplam 140 lira. Desenli ekmeklik, 35 lira. Dolap içi düzenleyici, 4 adet, toplam 40 lira. 8'li ahşap standlı baharat takımı, 120 lira. Banyo köşeliği düzenleyici, 80 lira. Kili bambu yağlık, 100 lira. Çaydanlık takımı, 2,6 litre kapasiteli, 240 lira fiyatı. 4 parça cam sakalma kutu seti, toplam 99 lira. Bölmeli kitaplık, 199 lira. Meyve süzgeci, 44 lira. Girift kek kalıbı, 99 lira. Seyahat yastığı, 180 lira. Plastik çırpma aparatı, 10 lira. Mikrofiber bulaşık kurulama matı, 29 lira. Fonksiyonlu tencere tava düzenleyici, 108 lira. 6 parça borosilikat kahve ve çay kupası, 80 lira. Altılı kahve fincan seti, toplam 119 lira fiyatı.
Altılı saklama kabı seti, 90 lira fiyatı. Kili sunum seti, 20 lira. 12 parça porselen kahve takımı, 130 lira. Çok amaçlı dolap mutfak bangosu, 290 lira fiyatı. Kili sunum tepsisi, 40 lira. 6 adet yaldızlı çerezlik, 39 lira. Yedek cep parfüm şişesi, 11 lira. 3 parça tencere seti, ikisi de 20 santim boyutunda, toplam 310 lira fiyatı. Cam kesme tahtası, 35 lira. Altılı küp buz kalıbı, 30 lira. 6 kişilik kahve takımı, 180 lira. Füme meyvelik, 40 lira. 2 katlı metal patates soğan kutusu, 160 lira. Üçlü nihale, 15 lira. Gözleme tavası, 200 lira. Bulaşık fırçası, 19 lira. Ev tipi vakum makinesi, 400 lira. Mutfak sızdırmaz bant, 30 lira. 12'li baharatlık seti, toplam 100 lira. Ayakkabılık midi boyutta, 350 lira fiyatı. 7 parça kaşık seti, toplam 80 lira. 2 adet dörtlü düzenleyici organizer set, toplam 89 lira. Laptop standı, 80 lira. Süngerli hazneli sıvı sabunluk, 30 lira. Buharlı ütü, 2 yıl garantili, 1400 lira fiyatı. Bıçaklık, 20 lira. Banyo mutfak düzenleyici, 110 lira. Dörtlü eskitme avize, 290 lira. 3 ayaklı tabak kase, 80 lira. Arnica blender seti, toplam 499 lira. Kili su matarası, toplam 140 lira fiyatı. 4 katlı plastik ayakkabılık, 50 lira. Paşabahçe borcam dikdörtgen tepsi, 70 lira. Poşet kapatıcı, 11 lira. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 145 lira fiyatı. Vakumlu bölmeli kahvaltı seti, 25 lira. Kopya. Sunumluk cam kase, 14 lira. Üçlü dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, 340 lira fiyatı. Tuzluk ve biberlik, 15 lira. 12 adet çift kapaklı mini baharatlık, 45 lira. 6 parça bıçak seti, 80 lira.
6 parça omlet seti, 16, 18 ve 20 santim boyutunda, 160 lira. 8 parça cam baharat takımı, 50 lira. Altılı reçellik, 9 lira. Dörtlü çerezlik, 16 lira. Ahşap dörtlü banyo rafı, 60 lira. Şeffaf cam çerezlik, 25 lira. Sunum tepsisi, 19 lira. Toprak güveç seti altılı, 24 lira. 6 kişilik kahve takımı, 45 lira. 8 parça tepsi bardak altlığı, 22 lira. Spiralli vülyen sebze doğrama aleti, 9 lira. Ahşap standlı ikili yağlık, 33 lira. Şef bıçağı, 25 lira. Sunum tepsisi, 15 lira. Vakumlu mat siyah sabunluk, 10 lira. Silikon çikolata kalıbı, 20 lira. Altılı kahve fincan takımı, 42 lira. 7 parça reçel seti, 25 lira. 6 adet cam saklama kabı, 36 lira. Altılı kase, 12 lira. 12 parça kahvaltılık, 45 lira. Altılı çay kaşığı, 18 lira. Vantuzlu köşe rafı, 5 lira. Arzum fritöz, yağ kapasitesi 1,5 litre, 640 lira fiyatı. Askılı çöp kovası, 12 lira. Teflon tar kalıbı, 40 lira. Standlı sıvı sabunluk, 20 lira. Şeffaf askı 4 adet, 14 lira. Altılı tatlı bıçak seti, toplam 40 lira fiyatı. Sıvı sabunluk, 14 lira. Tüm masası, 55 lira. Sos tenceresi, 16 santim, 30 lira. Dörtlü banyo köşeli, 15 lira.